Sağ ol.
Çok mu kötü ha?
Selma yapma böyle.
Allah'ını seversen söyle, çok mu kötü?
Kritik diyorlar.
Allah beni kahretsin. Allah beni kahretsin. Meryem Akça, buyurun.
Selma yapma böyle. Kendine gel. Toparlan hadi. Sen böyle yaparsan güçlü ne yapsın? Savaş ne yapsın? Hadi toparlan. Biz içeriden çıkana kadar da güçlünün yanında ol, tamam mı?
Öz babam atlamazdı önüme. Öyle annem o benim. Şimdi ben burada bütün kanımı versem ne faydası var?
Suçlama kendini.
Güçlünün yüzüne bakamıyorum. Kimi suçlayayım?
Beni? Mahmut sizin hayatınıza nasıl girdi?
Saçmalama. O beni kurtarmak için
Sen dedin. O senin annen. Hangi anne olsa aynısını yapardı. Bu seninle ilgili bir durum değil ki. Silah güçlüye doğrultulmuş olsa şimdi hep birlikte güçlüyü mü suçlayacaktık?
içimi rahatlatamazsın.
Kimse kimsenin rahatlatamaz. Savaş, farkında mısın? Biz hepimiz birbirimize aynı şeyi söylüyoruz. Selma diyor ki benim dertlerimle uğraşırken oldu. Ben diyorum ki benim yüzümden bütün bunlara dahil oldunuz. Burcu diyordur ki koruyamadım onları, adam geldi göz göre göre. Kim haksız? Kim suçlu? Kimin yüzünden? Hepimizin.
Bunları konuşmanın bir faydası yok.
Düşünmenin de. O yüzden diyorum sana. Düşünme. Dua et. Elimizden başka bir şey gelene kadar sadece dua edeceğiz.
Adam vuruldu, sen yanına koştun. O da şu tarafa doğru mu kaçtı?
Evet komiserim, şu taraftan kaçtı.
İz burada bitiyor. Arabası buradaymış, onunla kaçmış. Arabayı bulun bana. Beni o acılı insanların karşısına eli boş çıkarmayın, tamam mı? Hadi haber bekliyorum.
Tamam komiserim.
Adnan, haber var mı? Tamam.
Ameliyatta hala bekliyoruz.
İyi olacak. Sen
Kendimi düşünecek halde değilim.
düşün. O hisseder. Koruyamadım onu.
Yapma Burcu. Herkes kendini sorumlu tutuyor zaten. Herkes kendini suçluyor. Bari sen yapma. Abim yüzüme bakamıyor biliyor musun?
Ben de bakamam.
Burcu yapma.
O herifi yakalayayım, öyle.
Yine mi kaçtı?
Kaçtığına pişman olacak.
Burcu, o herifi bulur bulmaz ilk bana haber veriyorsun. Söz mü?
Söz. Yaptığı her şeyin hesabını verecek.
Bir haber var mı?
Güçlü kahrolmuştur beklemekten.
Aklındaki güçlü madem. Neden ona söylemiyorsun? Savaş. Sen onun yüzüne bakamıyorsun. Ama o hep sana bakıyor. Şu an hayattaki en yakını sensin. Ondan esirgeme kendini.
Bize. Bak bana. Bak bana. Hiçbir şey olmayacak anneme, tamam mı? Tamam mı? Hiçbir şey olmayacak. Bizi bırakmayacak annem, tamam mı? Bir şey olmayacak. Duydun mu? Hiçbir şey olmayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.